Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte Barbie videosu çekeceğiz. Şimdi ama isimlerini tanıtacağım. Şu göstereyim. Topuzunu ben yaptım. Topuzunu ben yaptım. Şu prenses olan Elsa tabii ki. Elsa o. Şu Anna diyelim. Şu da Elif. Şu ortadaki. Şu Elif. Şu Anna. Şu güzeller güzeli de Elsa. Şu prens olan görüyorsunuz. Kolu böyleydi. Yanlış almışız biz. Ama böyle değildi. Kardeşim kırdı diyemeyiz. Öyle yani. Böyle her şeyde. Şöyle şunu şuraya koyalım. Dur, koyamadım. Tek elle çekiyorum. Şöyle koyalım. Şu da birazcık bana doğru çekelim. Umarım yorum yazıyorsunuzdur. Ben yorumları çok seviyorum. Şimdi şöyle arkadan böyle. Oo arkadaşlar bakın. Prensimiz tabii kapısı böyle şey oldu. Ama takılıyor kapısı. Ben takabiliyorum. Korkmayın. Sakın. Taktım. Taktım. Evet, şurada aynamız, şurada yatağımız ama şöyle ben şunun güzelliğine bakarsın. Evet, şunun fiyatı kaçmış? Aman boş ver şimdi. Evet arkadaşlar, yufka ama göstereceğim şu buzdolabım şöyle. Hiçbir şey yok. Bakın dolabıma ne güzel. Şimdi şuraya bakalım neler varmış. Yok bir şey. Şuraya bakalım. Tabaklar varmış. Hemen üste bakalım.
Ben şöyle zor açıyorum bunu. Ben ay böyle şeyler oluyor. Şu yeşil olan bardak, şu yine bardak. Şunlar tabak. Şurayı da açalım. Ay bardağımız düştü. Şöyle bardak. Şöyle. Şuradakiler yine tabak. Şuradakiler bardak. Evet, kapatalım. Şimdi arkadaşlar şöyle gösteriyorum. Bebeklerimin adını söyledim. Nazlı var, Yağmur var. İşte öyle bebeklerim var benim. Zümra falan filan. Elim çarptı, özür dilerim. Şimdi şöyle gösteriyorum. Gösteriyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz da böyleydi.